Herkese merhaba arkadaşlar, bugün de PES oynuyoruz. Bugün anime kartlarından bir kadro oluşturdum ve onunla klasmanda maç atacağım. Yani ne yapsam, hangi challenge yapsam diye düşünürken bir anda anime kartları geldi aklıma. Onlardan bir kadro kurup maç atmayı düşündüm. Ve şöyle de bir kadro oluştu. Bence fena da bir kadro olmadı. Tabii yedekleri çok dolduramadık ama ilk 11'imiz bence fena değil. Tek dezavantajımız burada üçlü defans oynamamız. Onun dışında bence fena bir kadro olmadı. Güzel bir kadro oldu. Messi'yi silmişim bu arada. Çıkar çıkmaz silmiştim, onu hatırlıyorum. O yüzden Messi'miz yok. Messi olsa biraz daha iyi olurdu. Şöyle forvete Inzaghi ile Rashford ikilisini aldım. Burada Rashford'un iyi özelliklerini kullanmamız lazım. Çünkü burada Rashford 101 hıza sahip. O özelliğini güzel kullanırsak iyi işler çıkarabiliriz. Inzaghi de burada çok teknik bir oyuncu değil ama ayağına gelirse bitireceğini düşünüyorum. Arkalarına Rafinha'yı koydum. Sola Neymar'ı, sağa Kubo'yu koydum. Burada göbeğe Fermin Lopez'i koydum. Dosta Kimmich'imiz var. Defans üçlümüz burada Tomori, Upamecano ve Theo Hernandez. Kalede de Maignan var. Sırf yani kadro oluşturabilmek için Theo Hernandez'i stoper bastım, yoksa kadro oluşmuyordu. Vallahi bakalım Theo Hernandez nasıl oynayacak. Stopere göre bastım bu arada. Şu şekilde göstereyim. Yine çok çok iyi değil defans özellikleri ama işte değilse idare edeceğini düşünüyorum. Kadro bu şekilde oldu. Yedeklerde 3 tane oyuncumuz var. Gerçi 5 oyuncumuz var ama bu ikisini kullanmayacağız. Højlund, Pulisic ve burada Garnacho'yu kullanacağız. Bu arada bu video minimum 100 like gelirse güzel olur. Videolar atmaya başlayacağım artık. Böyle seri seri videolar atmaya çalışacağım elimden geldiğince. Kadro bu şekilde oldu. O zaman istersen o kadroyla da maça geçelim. Rakip gelince ben de geleceğim artık. Rakip de geldi arkadaşlar, bak hani klasmandan gelecek. Artık kabul et, kabul et artık. Yani bir, ikinci klasmandan geldi. Kuzgun 3428 adlı rakip geldi. Hadi siktir git şimdi demiş.
Ya yürü gitsene kardeş.
Ayıp ediyorsun he. Kanka şurada anime kadrosuyla maç atacağız. Bak dediğine bak. Şey abi Kubo. Oğlum oynatacak adam yok anasını. Harbi yok ya. Neyse. Şöyle yapacağız artık. Seni sağa atacağız. Onun dışında yapacak bir şey yok. Rakibe bakalım. Rakip 4-3-3 ile oynuyor. Güzel de bir kadrosu var. Hızlı kontratakla oynuyor. Hazır vermiş. Evet, maça geldik hocam. Rakip Xabi Alonso ile oynuyor. Hızlı kontratak. Biz Didier Deschamps'la oynuyoruz. Uzun topla kontra. Santra'ya biz başlayacağız. Güzel bir santrayla maça başlarsak tabii ki de güzel olur hocam. Haydi hocam. Bu maçı alalım. Anime kadrosuyla direkt maçımızı kazanalım. Ya, tabii ki de Kubo'nun aşağı bakması çok kötü oldu ama bakalım. Şimdi Fermin'in pası. Højlund, Højlund, Højlund. Hayır, basamadım yakından takip ete. Çok güzel. Bir pas daha. Højlund bekledi. Çok güzel. Fermin. Hadi be Fermin, atacaktın, güzel olacaktı da. Güzel Neymar. Ah be, güzel sokulduk aslında içeri doğru da. Oradan da kurtarabilseydik kendimizi iyi olacaktı. Şimdi Neymar'ın tek pası geçmedi. Haydi be Rafinha alırsın. Rafinha, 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 Fermin. Biriniz alsın ama. Biriniz alsın ya. Oo, oo, oo.
Beckham'ın şutu az farkla out'a gitti. Böyle ters ayakta kalıyor Højlund. Ama bakalım. Atamaz. Helalsin kale. Fermin, Fermin, Fermin. Şut fake yap. Fermin şut fake dedim. Neyse, Højlund alırsın onu. Helalsin. Devamında da pres yap. Şurayı kapattım. Beckham'ın sert şutu, kaleci taca doğru çeldi topu. Fermin tekte yolladı Neymar'a doğru. Haydi be Neymar, alamadı. Şimdi dikkat. Abi bu şutlar. Yalnız bu ne ya? Bu kadar rahat bir gol olamaz lan. 30 metreden gol yedik be. Kane'den enfes bir şut geldi. Vallahi hiç beklemiyordum atabilmesini buradan. Bayağı uzak mesafeydi çünkü. En kötü kaleci kornere yollar dedim de. Çok iyi vurdum. Maignan da yani ne bileyim bu kadar abartı zor da bir şut değil ya bence. 1-0 geriye düşmemiz kötü oldu bu maçta. Haydi şimdi. Fermin Lopez. Rafinha araya oynadı. İkinci yarı bir diziliş değişikliği yapmamız şart gibi. Ya bu takım olmaz gibi bu dizilişte. Hadi bakalım. Højlund. Hoca ya. At artık. Aa, tuşa basmıyor. Lan hiçbir tuşa basamıyorum. Ya si... Aa, söveceğim şimdi ya. Salak salak işler oluyor bak maçta. Lan niye basmıyor bu oyun tuşa? Aşırı tilt oldum bak. Oynadı. Inzaghi bitir. Olmadı zaten offside. Yani tuşa basmadı. 3 kere arapasına bastım. En aşağı bomboştu. Basmadı. En son saçma sapan bir yere pas attık ya. Telefon dokunmatiğim bozuluyor artık. Ne oluyor anasını satayım ya. Haydi Tomori. Rafinha. Hadi be. Alırım. Inzaghi'nin pası. Højlund aldı önüne. Çok da güzel bitiriyor. 1-1 yapıyor durumu. Orada ön alanda kaptık topu. Devamında güzel bir pas. Güzel de bitirdi Højlund. Helal Rasmus Højlund be. Şimdi şöyle geriye çekelim Kimmich'i. Kimmich'i daha doğrusu. Abo. Araya oynayabilir. Tamam. Basacağım, alacağım o topu. Yollayalım hocam. Araya oynadı Inzaghi. Offside yok. Rasmus Højlund. Rasmus Højlund atıyor. 2-1 öne geçiyoruz. Güzel çıktık orada kontra atağa. Højlund güzel de pas aldı önüne. Devamında çok temiz bitiriyor golü, pozisyonu. Bir
Oh Ahmet, ofa bas kardeş.
2-1 öne geçmemiz güzel oldu. Zaten rakip defans yapmayı falan da bilmiyor. Güzel, aferin takım. Şimdi şöyle dikkat. Kimmich'i çekelim hocam. Defansın bir tık öne çıkmaması lazım burada.
Şimdi güzel. Fermin tek pasını yap. Çok güzel, Neymar aldı. Neymar. Højlund. Hadi be, tek atsaydım iyiydi ya. Adam hiç defans yapmayı bilmiyor ki. O kadar salak bir rakip işte. Biraz beyni olsa insanın zaten böyle defans yapmaz. Şimdi güzel. Hadi be Inzaghi, alsaydın önüne iyiydi. Tomori güzel kesti. İlk yarı 2-1'lik üstünlüğümüz var. Yani saçma sapan bir gol yedik. Kötü de oynadık aslında. Çok da iyi bir maç çıkartmadık ama ilk yarıyı önde kapatmamız iyi oldu. Şimdi burada ben bir şey yapacağım. Seni olsa yapalım hocam. Sen sağ kanat kal Rashford ama orada Neymar olsa olursa bence güzel şeyler çıkarabiliriz. Şimdi santra rakip başlayacak. Dikkat. Uzun atıyor rakip direkt bu santralardan. Hatta Rafinha'yı mı geri çektik? Hatta şöyle yapalım. Fermin'i çekelim geri. Başlarsa tabii. Gel Fermin. Alayım onu. Theo Hernandez aldı. Pasını da aktardı Højlund. Onları alır mı? Alamadı. Onlar ne alaka? Kaç tane top geliyor adamın? Hayır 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 hayır. Menyan direkt uzun yollayalım. Hata yapmayalım. Rafinha indirirsin. Çok güzel. Kim mi? Inzaghi pasını da aktardı. Haydi Højlund. Inzaghi fena paslar atmıyor bu arada. Garip yani. İyi atıyor. Kazma ayaklı olmasına rağmen pas olarak atıyor bu pasları yani. Inzaghi indirir mi? İndiremedi. Şimdi haydi Fikayo Tomori. Gol yemek yani istiyoruz bildiğiniz gol yemek. Tamam, şurayı kapat. Beckham'ın şutu. Son anda defansımız müdahale yaptı. Haydi Upamecano. Çok iyi, Rafinha indirdi şimdi. Bir pas, bir pas. Rashford yolladı, haydi. Højlund da geçmedi. Haydi be Fermin, Fermin. Rashford, Rashford, Rashford. Uhu. Güzelsin Kimi. Uzaklaştıracağım topu alırsam. Güzel. Kornere çıktım. Bir değişikliğe mi gidecek? Zaten bir tane değişiklik hakkımız var. Yani başka değişiklik hakkımız yok. Rakip giderse ben de değişikliğe giderim. Bir Garnacho'yu alabiliriz aslında. Nereye alacağız ki Garnacho'yu da gerçi? Ya takım çok sıkıntıda ya şu an. Haydi Tomori indir şunu kontradan. Abo. Kapı vuracak. Çok güzel. Haydi Højlund. Haydi be. Şimdi dikkat dikkat dikkat. Olmaması lazım. Tomori ne yapıyorsun anasını satayım. Güzel, haydi haydi haydi. Ki. Çok iyi, haydi Rashford, çok hızlısın. Marcus Rashford, sırf bu yüzden aldık lan seni bu kadroya. Abi 102 hızını bir göster. 102 mi? 101 hızını bir göster bize ya. Yalnız dikkat şimdi. Savunma arkasına. Abo üst üst üst. Tamam. Hernandez uzaklaştırdı. Haydi Højlund. Abo ya hayır ya, yiyeceğiz. Çok iyisin be. Çok kritik müdahale. Top kesin bir tane be.
Hadi be. Hadi be. Hadi be. Aa, şanslıyız ya. Çok kötü oynuyoruz. Üçlüye hiç alışık değilim. Hem alışık değilim, hem defans sistemine alışık değilim. Hücum sistemine alışık değilim. Sıkıntı oluyor. Güzel. 2'ye 1'imizi yaptık şimdi. Højlund aldı. Rasmus Højlund. Rasmus Højlund. Yerden çevirdi. Filippo Inzaghi başın fişini çekiyor. 3-1 öne geçiriyor bize. Onların sayesinde. Yani 3 golde de ikisi var. Güzel oynadılar ya. Højlund 2 gol 1 asist. Inzaghi 1 gol 2 asist. Vallahi helal olsun takıma. Defansta çok sıkıntılar yaşadık. Rakip kötü bir oyuncu olmasına rağmen iyi bir oyuncu olsa hele hele haşat ederdi bize. Ama olsun. Kazanmasını bildik. Højlund da burada maçın adamı olmuş. Güzel, helal olsun takıma. Rakip çok şut attı. Uzaktan falan bayağı bol bol denedi. Højlund burada 7.5'la maçın adamı olmuş. Ondan sonra Inzaghi, sonra Maignan geliyor 7.0'la. Harry Kane burada 7.0 falan. Franz Beckenbauer burada. Franz Beckenbauer. Franz Lennon. Burada 6.5 falan almış. Güzel bir maç çıkarttık. Rakibi şöyle gösterelim sıralaması. Maksimum zaten 1.5 milyona kadar gelmiş. Ondan da öteye gidemez bu salak. Bu video o kadar olsun o zaman arkadaşlar. Çok da güzel bir maç çıkaramadık ama kazanmasını bildik. Zaten üçlü sistemine çok da alışık değilim ve burada orta saha attığımızda çok geçirgen bir at. Ya ben Kimmich'i oldum olası çok beğendiğim bir oyuncu değil. Aslında bu kartın defans özellikleri fena değil. Defansta fena iş yapmıyor ama yine de orada tam bir bana güven veren bir oyuncu değil. Çünkü fiziğinden olsun bir şeyinden olsun bana tam güven vermiyor ama yine de maçı kazanmasını bildik. Zaten burada Theo Hernandez'i de devşirme olarak oynatıyoruz. Orada az kalsın gol yiyorduk onun tarafından da. O da bayağı sıkıntı. Olsun, yine de kazanmayı bildik. Belki hızlı kontratakla oynasam daha iyi olurdu. Çünkü üçlüde uzun toplu kontra bir tık sıkıntı oluyor olabilir. Derin çizgide verebilirdim. Şöyle bireysel timeoutlarımı göstereyim. Kontra hedef Rafinha'ya verdim. Bir de defansif olarak Kimmich'e verdim. Çok da açılmasın diye. Zaten defansımız çok fazla, defansta çok fazla kişi yok. Orta saha hattımızda çok böyle sert adamlar yok. Orta saha hattımızda bayağı yumuşak adamlar var. O yüzden bu şekilde bir kadro kurdum. Ya işte yaptık. Kubo zaten oynamadı. Şu şekilde oynadık. Rashford şöyle şuraya alalım. Højlund maçı adam oldu. İyi ki de aşağı bakmış Kubo valla. Çok da güzel oynadı Højlund. Belki de aşağı bakması Kubo iyi oynayacaktı. Onu bilmiyorum. Ya burada Rashford'dan istediğimi alamadım. Çok da iyi oynamadı Rashford. Yani 102 hızı var. Orada Carles Puyol yetişti. Saçmalık bence. 100, 102 diyorum bak. 101 hızı var ama orada Puyol'un yetişmesi bence saçmalıktı. Onun dışında güzel bir maç çıkarttık. Dediğim gibi video minimum 100 like gelse güzel olur. Bu video o kadar olsun o zaman arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.